Ama bir öngörü.
Yeteneği gördü orada. Yeteneği.
İşte yeteneği görmek önemli yani.
Farkı fark etti.
Demek ki golle belirleniyor yani.
Çok önemli. Yeteneği gördü. Herkes Türkiye yeteneği görüyor.
Neyle attın golünü? Golünü neyle attın?
Kafamla.
Gerçekten mi?
Evet.
Hocam siz daha çok kafa çalıştırdınız değil mi?
Evet.
Pardon?
Kafa, voley, her şey var bende.
Kafa çalışır.
Röveşataları var ya, Allah Allah efsane.
Röveşatalarınız vardı ki efsanedir yani.
Ya onları hazırladın mı? Onlardan da bir şey niye?
Yok onları yok artık yayınlan.
Tabii ya. Bu akşam anlaşıldı. Program Mehmet Ali'nin.
<laughs>
Müsaade istiyorum.
Aa bir dakika Rıdvan Hoca şimdi öyle demeyelim.
Ya bu saatten sonra kavga başlamıştır.
Aa, hocam.
Dersinize çok iyi çalışmışsınız.
Hocam.
Mehmet Ali Bey'in getirin hepsini. Biz tabii burada, biz üçümüz burada var ya.
O zaman sen bize göster toplara nasıl vurulur.
Yancıyız, yancı.
Sen bize göster toplara nasıl vurulur.
Estağfurullah.
Yancılar, bu grup yancılar.
Tanju Bey
Aman hocam ya.
Şu andan itibaren muhatap dahi olmuyorum.
toplara nasıl vurulur? Şuraya 3 top koysam. Şuraya 3 top koysam.
Ama ortasında sen olacaksın üç topun.
Hoppa. O ne?
Belki sana vurmak istiyorum.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ayak içi.
Hadi bakalım ısın diyordun.
Ya,
Hadi ısın diyordun.
ben ne halt ettim?
Bu dakikadan sonra böyle.
Hocam siz kaynadınız ya, biz ısın dedik. Siz de direkt kaynama noktasına geçti hocam ya.
Hadi sen ısın diyordun adama. Allah'ım yarabbim buyurun.
Peki bir şey söyleyeceğim. İyi kaleci olduğu için mi diyorsun?
Konuyu cırlamayın, carlamayın. Konu belli oldu. Bir tane göstermeyin hanımefendinin ve benim. Ben bu stüdyoyu terk ederim.
Ya lütfen spor bölümünden hemen alın ya. Var bak burada var röveşata.
Hemen. Ya vallahi dolu röveşatalarınız dolu ama çok gösterdik biliyorsunuz. Yani sizinkisi hepsi efsane.
Şimdi neyi göstereceğim?
Dünyada üzerine bir şey göstermem gerek. Ya burada bir şey gösterecek biri varsa Mehmet Ali Bey.
Ha buyurun buyurun.
Göstersin. Görelim.
Günah keçisi buyurun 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 ben hazırım.
Görelim.
<laughs>
Neye hazırsın?
Hadi hazırım. <laughs>
Yeter ki olursa olmasın gol.